Bir de Emre abi şöyle bir tane et ekmek yapalım beraber. Hemen etimizi çektik. Tavamızı bir ufak soğutalım abi. Ekmeğimiz de o ara ısına dursun tavanın kenarında.
Bunları hazırlarken sen bize buranın bir adresini söyleyebilir misin abi?
Tabii ki de Kemeraltı Çarşısı'nda, İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda Hisar Camii'nin hemen yanındayız efendim.
İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda dokuz yüz iki sokak mıydı?
dokuz yüz iki sokak numara yedi.
Tamam.
Çok basit.
Hisarönü Tantunisi Yakup Usta.
Konak Mahallesi, evet. Konak Mahallesi dokuz yüz iki sokak numara yedi.
Güzel.
Şimdi ekmeğimiz güzelce ısındı. Şöyle ucunu güzelce yağladık.
Oo.
Şimdi geldi içine. Öyle içini de abi iddia ediyorum İzmir'in en iyi tantunicisi benim ya.
Sen, sen bu işin vakası olmuşsun ya. Şuraya bakar mısın arkadaşlar? Şov yapıyor ya.
Şimdi yağsız, sinirsiz şu dana etimizden attık. Olay tamamen budur. Şu dökülenleri de koyalım. Neredeyiz efendim? Kemeraltı Çarşısı'nda Hisarönü Tantuni Yakup Usta'dayız. Ölmeden önce denemeniz gereken muhteşem bir lezzet. Afiyetler olsun.
Ağzına yüreğine sağlık.
Geldik tavuk tantunimize. Efendim ben et tantuni yemiyorum. Abi alternatifi var. Tavuk tantuni. Bizden iyisi zannetmiyorum. Varsa da tebrik ediyorum. Hemen tavuğumuzu güzelce pamuk yağımıza kavuralım.
Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten pamuk yağı kullanıyor.
Evet, gerçekten pamuk yağı abi. Çok özür dilerim. Hemen şunu da şöyle yapalım. Ekmeğimizi güzelce ısıtalım. Hemen sumak soğanımızı hazırlayalım. Ekmek ısınırken bunları önden önden hazırlayalım abi.
Şimdi abi tam onu hazırlarken bir de bana fiyatlardan bahsedebilir misin? Unutmadan.
Tabii ki de tavuk tantuni yüz elli T L. Dürüm veya ekmek fark etmeksizin bu bu şekilde yüz elli T L. Et tantuni de ekmek arası veya dürüm fark etmeksizin iki yüz on T L bugün itibariyle.
Tamam.
Şöyle kimyonumuzu attık. Tavuğa kimyon yakışıyor. Şimdi gel gelelim şu güzelliğe.
Oo.
Hisarönü Tantuni Yakup Usta'dayız efendim. Vallahi gözlerim doldu.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık.
<laughs> Şu lezzeti vallahi evet, kitap gibi.
Harbiden de var ya, tablo gibi oldu abi. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel.
<laughs> Şöyle aç oku abi.
Vallahi çok güzel. Aynen.
İlk, ilk lokmada böyle Mersin'e gidiyorsun.
<laughs>
Vallahi billahi bak.
Değil mi?
Limonu sıkıyorsun bolca.
Çok güzel. Hı hı.
Afiyetle yiyorsun.
Abi çok güzel oldu ya. Şu porsiyonu da gösterebilir miyiz? Porsiyon nerede?
Tabii ki de.
Porsiyonu.
Müşteriye verdim porsiyonu.
Müşteriye gitti mi? Tamam tamam neredeyse.
Tamam, o gitmiş. Abi dakika durmuyor, dakika.
Tamam porsiyonu birazdan geldiğimi gösteririz.
Vallahi dakika durmuyor.
Tamam. Aynen ha, kendimize yaptık.
Anında gidiyor.
Demek ki nasibimiz yokmuş, o da gitti.
<laughs> Hemen hazırlayalım bir tane daha.
Şöyle etimiz de yine aynı şekilde dolu dolu.
Aynen.
Bu da iki yüz on T L.
iki yüz on T L.
Evet. Hisarönü Tantuni Yakup Usta'dayız efendim. Afiyet bal şeker olsun.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok sağ ol abi.